Merhaba sevgili izleyenler. Bugün patatesli kek tarifiyle sizlerleyim. İlk olarak üç adet oda sıcaklığındaki yumurtamızı çırparak başlıyoruz. Yumurtalarımız beyazlaşıncaya kadar çırpmaya devam ediyoruz. Karışımımıza bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, iki çay kaşığı da tuzumuzu ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Birazdan ekleyeceğim yeşillikleri ben kurutulmuş olarak tercih ettim. Fakat siz taze veya dondurulmuş yeşillikler kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı kuru dereotu, bir yemek kaşığı kuru nane, iki dal ince doğranmış taze soğan veya bir adet orta boy kuru soğan da olabilir. bir yemek kaşığı toz tatlı kırmızı biber. iki su bardağı unumuzun içine bir paket kabartma tozumuzu ekleyip karışımımıza döküyoruz. Ve unumuzu spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Ufak bir hatırlatmada bulunayım. Fırınımızın önceden ısıtılmış olması için bu aşamada fırınınızı ısıtmaya başlayabilirsiniz. Son olarak dört adet orta boy patatesi küp küp doğruyoruz. Doğradığımız patateslerimizi kek karışımımızın içine koyup spatula ile karıştırıyoruz. Yağladığımız fırın tepsimize kekimizi seriyoruz. Ben yağlı kağıt kullandım ama yağlı kağıdınız yoksa tepsiyi tereyağı ile yağlayıp üzerine bir miktar un serperek yapışmasını önleyebilirsiniz. Patatesle çok yakıştığını düşündüğüm için üzerine bir miktar susam serptim. yüz seksen dereceli önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında otuz otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Sade lezzette bir harika olmasına rağmen krem peynir veya süzme yoğurt ile servis edebilirsiniz. Bahar aylarının gelişiyle sizlere böyle bir sunum hazırladım. Umarım tarifimi dener ve memnun kalırsınız. Kanalıma abone olursanız bir sonraki tarifte sizinle tekrar beraber olmaktan mutluluk duyarım.